Wow, ne kadar yüksek bir kaydırak. Elis hadi kay.
Şu havuzuna girelim mi?
Hadi girelim top havuzuna. Trambolin de var Elis.
Bir de burada da var.
Yay.
Burada da var. Var bir tane daha gördüm var.
Evet.
Burada da.
Toplarla dolu bir havuz. Wow. Elis.
Oo.
Hadi yüz bakalım havuzun içinde Elis.
Anne. Bir dakika.
İleri doğru git bakalım. Elis sana top atıyorum Elis. Elis toplar geliyor sana. Top savaşı. Ne kadar çok top var burada arkadaşlar.